Merhaba, biz e, Maymun Ormanı'na gidiyoruz. Maymunlar Ormanı'na. E, bugün biraz otelde kaldık, dinlendik. Şimdi yola çıkıyoruz. E, on beş dakikalık bir yolumuz var sadece. Orada da biraz bir şeyler çeker size gösteririm. Görüşmek üzere. Maymunlar Ormanı'na geldik. Aşırı derecede büyük bir yer. Galiba birkaç saatimizi alabilir. Gezelim, bakalım neler göreceğiz. Görüşmek üzere.
Yok mu bir şey? Oldu. Heh. Hı. Sana nasıl baktı?
Bana da yap diyor. Naciyetten. Parce qu'ils sont tranquilles ici ya.
İyi. Bir saniye baktırıyor ona on saat baktırıyor.
Lan. Gel. Gel. Gel gel. Gel de yanıma otur. He?
Hasan.
هسه يجيبون التليفون هذا ما
Yanında kavga ediyorlar.
رختنا كتصور
Ah oui, hein? Oui, oui. Oui, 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 oui.
Kırdı.
Jure?
Çatlat.
Bekle. Bekle, bekle.
Şöyle çekelim de. C'est ceux-là qui sont en révalidation.
Attends, on n'a pas encore lu.
Кокос есть, смотри.
Arkadaşlar, biz Maymunlar Ormanı'nı gezdik ve çıkıyoruz. Bir buçuk saat, iki saatinizi alıyor rahatça gezdiğiniz zaman. Ee, bir şeyler atıştırmaya gideceğiz. Ondan sonra dükkanları yapacağız. Bir de akşam yemeği için bir yere gideriz muhtemelen. Ee, son günlerimiz, tadını çıkartmamız lazım. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Bizim biliyorsunuz yarın son günümüz ve bu akşam ailelerimize hediyelik bir şeyler almak için iyice dolaşıyoruz. Muhtemelen yarın dinleneceğiz ve yarın yine bir yerler gezeriz. Sevdiklerimize, ailemize bir şeyler bakıyoruz. Ee, yemek yedik demin. Ee, pek bir şey yapmadık. Diyorum ya, son günler dinleniyoruz bayağı. Ee, öyle. Bol bol pazarlık ve alışverişteyiz şu an. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar hepinize.